Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Malatya. Malatya'da sektörün en iyilerinden birine konuk olduk ve M K Kuaför Güzellik Salonu'ndayız. Yanımızda işletme sahibi Mehmet Bey ve ortağı Kemal Bey var.
Merhaba.
Bakalım bizlere sektörle alakalı ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhaba Mehmet Bey.
Merhabalar Tayfun Bey, sağ olun.
Merhabalar Kemal Bey.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok hoş bulduk.
Hoş geldiniz bu arada
Çok
Hoş geldiniz.
Malatya'ya.
teşekkür ederiz. Mehmet Bey, öncelikli olarak burada çok kısa bir sürede bir marka olmayı başarmışsınız ve uzun yıllardır sektörde devam ediyorsunuz. Malatya içerisinde üç ayrı e, şubeyle beraber. Bunların tamamından bahsedeceğiz ama öncelikli olarak sizleri tanımak isteriz. Mehmet Bey kimdir?
Mehmet Bey bin dokuz yüz seksen ikide Malatya'da doğdu. Ee, yaklaşık on yedi yıldır bu işi yapıyor. Ee, yaklaşık on yıldır iş yeri, yani salon işletiyoruz ortağımla. Ve e, dediğim gibi bu, bu işte iyi olmayı isteyen bir insanım.
İyi olmayı isteyen ve hedefleyen bir insanız.
Evet. Hedefleyen biriyim, evet.
Peki Mehmet Kemal Bey, biraz da sizleri tanıyalım.
Ee, ben de ortağımdan bir yaş büyüğüm. Aramızda bir yaş var. Ee, biz Mehmet Bey'le çocukluğumuzdan beri aynı yerde yetiştik.
Çıraklık arkadaşım.
Ee, yani e, on yedi on sekiz yıllık bir arkadaşlığın yanı sıra bir de on yıllık ortaklığımız var. Ee, İnşallah bir ömür boyu da devam edecek.
Evet.
İnşallah diyoruz.
Hedefimiz zaten bu doğrultuda devam etmek. Ve
on yıldan beri bölgede hizmet veriyorsunuz Kemal Bey.
evet.
Bu gerçekten bir işletme için hiç kolay bir şey değil. Kısa bir süre değil aslında on yıl ama düşündüğümüz zaman bir marka olmayı ve bir isim olmayı başarmış bir
Evet, özellikle kuaförlük sektöründe bir de bizim Malatya'da çok fazla kuaför salonu olduğu için yani bunların arasından sıyrılıp bir yerlere gelebilmek bizim için çok iyi.
muhakkak. Peki bunu nasıl başardınız?
Evet.
Neye borçluyuz bunları?
Ee, istikrar ve güven diyebiliriz.
İstikrar ve güven.
Öncelikle tabii yani kendi aramızda oluşan güven, sonra da işimize verdiğimiz saygı.
Saygıyla beraber o günlerden bugünlere geldik diyoruz.
Tabii ki. Evet, inşallah.
Peki Kemal, Mehmet Bey, kaç şubeyle beraber hizmet veriyoruz bölgede?
Şu anda üç şubeyle birlikte e, hizmet veriyoruz.
Kaç metrekarelik bir alanda çalışıyoruz?
Yani e, şu bulunduğumuz salon üç yüz yetmiş metrekare salonda hizmet veriyoruz.
Evet.
E, ikinci şubemiz biraz daha, daha doğrusu ilk şubemiz biraz daha küçük ama en son açtığımız üçüncü şubemiz de yaklaşık iki yüz yetmiş metre kadar bir salon. Orada hizmet veriyoruz.
Peki toplam kaç personelle hizmet veriyoruz?
Şu anda otuz üç personel.
otuz üç personelle hizmet veriyoruz ve otuz üç ayrı aile demek bu istihdama baktığımız zaman.
Evet. Kesinlikle. Evet, çok mutluyuz bundan da dolayı.
Peki Mehmet Bey, çok bizler de çok mutluyuz. Peki Mehmet Bey, sektörle ilgili olarak birçok zorluğumuz var, sıkıntılarımız, problemlerimiz var. Bunlara değineceğiz ama M K Kuaför'e gelen bir bayan ne gibi hizmetler alabiliyor?
Vallahi şöyle söyleyeyim, M K kuaföre gelen e, bir hanımefendiye biz önce e, onunla ne yakışacağını bulmalıyız. Onunla paylaşmalıyız. Mesela biz bir de burada e, danışman kuaförüz aslında. Yani bize tabii yani sadece saç yaptırmayabilirler.
Değil mi?
Danışabilirler. Yani bana bu saç yakışır mı? Bana atıyorum bu makyaj olur mu gibi. Çünkü biz yıllardır bu işi ve dediğim gibi daha önce de konuştuk. E, biz yılda dört defa Kemal Bey'le e, yurt dışına eğitimlere gidiyoruz. Çalıştığımız firmalarla anlaşıp E, bu da tabii e, bizim biraz daha bu konuyla alakalı gelişmemizi sağlıyor.
Kendimizi geliştiriyoruz, sürekli hedeflerimize doğru ilerliyoruz değil mi?
Evet. Kesinlikle. Yani buraya gelen bir hanımefendiye biz ilk başta e, danışmanlık hizmeti veriyoruz. Hemen hani saç yapmak çok önemli değil. En son aşamada saç yapmak bence. O hanımefendiyi bir anlamak, sonra saç yapmak bence.
Değil mi? Ne güzel.
Hı hı.
Aynı zamanda da Kemal Bey sadece burada gördüğüm kadarıyla ee, kuaför hizmeti vermiyoruz. Bir saç tasarımcısı olarak çalışıyoruz. Güzellik salonu olarak çalışıyoruz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Her şeyden önce bir terapist olarak çalışıyoruz.
E, zaten e,
Bayanlar bize sıkıntılarımızı anlatıyor. Kendilerine dostluk yapıyoruz değil mi? En önemlisi bu.
tabii zaten direkt saça odaklı olunca e, orada kesiliyor. Bizim öncelikli karşılıklı müşterilerimizle güvenimiz çok önemli. Zaten çok şükür ki yani o istikrardan bahsettim. Yani e, on yıllık, on beş yıllık müşterilerimiz var ve e, o karşılıklı güven oluştuktan sonra zaten her şey e, çok güzel bir şekilde gidiyor. Önemli olan saçı yapmak değil. Önemli olan e, hangisi daha yakışıyor ve müşterinin bize gerçekten güvenip güvenmemesi yani.
Değil mi? Kesinlikle.
Öncelikle hedefimiz o zaten bizim.
Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, projelerimiz nelerdir Kemal Bey? Biz M K Kuaför'ü nerelerde görebileceğiz?
Eee Ya Mehmet Kemal'de hedefler hiçbir zaman bitmez.
Bitmiyor.
Her zaman büyür. Ee, yani Malatya e, büyüklük olarak şu anda üç şube için bizim için çok iyi, yeterli.
Evet.
Ee, ama bunun haricinde tabii ki bizim e, Mehmet Bey'in dediği gibi eğitimlerimiz. Öncelikle kendimize eğiteceğiz, geliştireceğiz. Daha sonra onları müşterimize sunacağız.
İnşallah.
Yani bundan sonraki aşamamız hep birazcık daha ileriye yönelik, hep müşterilere daha yenilikçi hizmetler verebilmek.
Kesinlikle.
Benim bir hayalim var bu konuyla alakalı. Ee, biz şu anda üçüncü şubedeyiz. Yani yaşlarımız, yaşımız çok da e, büyük değil. İnşallah yurt dışında da bir şube açmak hep düşüncemizdir. İnşallah bunu da gerçekleştirmeyi istiyoruz.
İnşallah diyoruz bizler de.
İnşallah.
Peki Mehmet Bey şunu da sormak istiyorum. Şimdi her sektörün olduğu gibi sizlerin de zorlukları vardır. Özellikle bayan kuaförü sektöründe sizleri sıkıntıya düşüren sıkıntılarımız, problemlerimiz, sorunlarımız nelerdir?
Hı hı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim e, bizim sektörde, bütün sektörlerde olduğu gibi evet e, oldukça sıkıntılarımız var. Sıkıntılarımız şöyle: sabit bir fiyatımızın olmaması, devamlı e, fiyatların değişmesi ya da e, şöyle söyleyeyim, kuaförlük adı altında kuaförlüğü bilmeden bu işi yapanlar bizi biraz üzüyor ve sıkıntıya sokuyorlar. E, bir sürü problemimiz var da şimdi burada böyle hani e, biraz daha böyle e, farklı konuşmak istiyorum. Çünkü hani anlatırsam çok uzun <laughs> sürecek çünkü. Ama bütün sektörler gibi kuaförlüğün de, özellikle bayan kuaförlüğün de büyük problemleri var.
İnşallah en kısa sürede çözülecek diyoruz bunlar da.
İnşallah.
En azından böyle temenni ediyoruz. Mehmet Bey son olarak sizler izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Ben öncelikle e, bütün bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. E, buradan e, bizimle tanışmalarını istiyorum, tanışmayanların. E, başka da Evet.
Aktaracaklarımız yok. Kemal Bey,
Biz de teşekkür ederiz öncelikle. Sizi yani burada ağırlamaktan memnuniyet duyduk.
çok teşekkür ederiz.
Ee, daha güzel, daha iyi böyle daha yenilikçi şeylerle e, daha güzel hizmetler vereceğiz inşallah.
İnşallah. Bizler de sizin adınıza diyoruz ki biz burada hizmet için varız. yediden yetmişe herkese hizmet veriyoruz. Güler yüzle, uygun fiyat anlayışıyla Malatya'da hizmete devam edeceğiz, değil mi?
Tabii ki de.
İnşallah diyoruz. Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz
Biz
Biz teşekkür ederiz.
sizlere.
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Malatya'da sektörün en iyilerinden birinden aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.